Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pusacağız. Yani net pusacağız yani. Şimdi arkadaşlar üstümü falan her şeyimi çıkarttım. Yani üstümde başımda hiçbir şey yok. Yani gözükmemem lazım. İsterseniz karakterimizi de bir sıfırlayalım. Siyahi bir insan yapalım kendimizi. O nerede yapıyoruz şu? Envanterden yapıyorduk pardon. Karakter değiş. Karakter miydi o? Ha, görünüm. Görünümü ne diyor? Görünümü değiştirmek için orijinal karaktere geç. Ha. Tamam. Geçtim. Ha, kadınmışız biz orijinalde. Şu anda kendimizi bir değiştirelim. Erkek. Şöyle full siyahi yapalım kendimizi. Kel olalım. Full siyah olalım ya. Evet arkadaşlar. Sonra tamam dedik. Yeterli BP yok. Ya bu nedir ya? Ben fazla BP kasan bir insan değilim arkadaşlar. Sadece yüzü değiştireceğim o zaman. Bir de erkek yapacağım. Tamam. Bitti. Hah tamam. Şimdi başarıyla sıfırlandı arkadaşlar. <laughs> Tipe bak ya. Neyse arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Yani ben neden siyah yaptım? Çünkü siyah daha güzel pusar. Yani kendini fazla belli etmez. Ama beyaz bir insan kendini çok fazla belli eder. Ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu anda uçaktayız. Arkadaşlar pusmanın yani belli bir yeri var. Gidip yani school'a atlamayacaksınız büyük yerlere. Küçük yerlere atlayıp küçük bir loot yapıp yalnız çanta alınmayacak çünkü çanta belli eder. Kask ve yelek olabilir. Onları alıp pusmaktır. Mesela şurası olabilir. Şöyle küçük bir tane mavi yer var. Shelter'ın hemen altında. Şöyle gidelim. Şöyle inelim hemen. Allah Allah. Ranklar neden yüklenmedi ki? Ha tamam yüklendi. 2x. Bu yelek. Bunu alabiliriz. Çanta almayacaktık. Yani çanta almayacaksınız ama az loot yapacaksınız. Şöyle. İşte yelek buldum. Mükemmel. Tabanca. Güzel bir taarruz tüfeği bulabilseydim daha güzel olacaktı. Daha adam akıllı lootlanmadık ya. Daha hemen girdik zaten. Daha lootlanacak çok yerimiz var.
İkinci seviye çanta. Aslında arkadaşlar karakterin rengine uyuyor ya. Çantayı bırakmayabilirim. Karakterin rengine uyuyor çünkü. Birileri ateş ediyor. Hah, Uzi. Uzi, Uzi, Uzi. Şu pompalıyı atacağım arkadaşlar. Bir adet bot. Fazla ses yapmasaydık keşke ama olsun. Şunun yerine M16'yı alalım. Evet, 4x'imiz de var. Mükemmel. Dur, 4x takalım. 2 takılmadı bana değil mi? Lazer. 2 at. Şu tabancayı at. Bunu atmadır. Bunu, tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şu kayıt cihazını şuraya koyalım. Başka bir şey yok değil mi? Sis alalım. Sis önemli. Evet arkadaşlar. Şimdi manyak gibi pusacağız. Gidip bir evin yanına, bir köşeye, bir kenara. Gördüğünüz gibi birileri sıkıyor. Hemen gidip atlamayacağız. Uzaktan uzaktan. Tam yani yere yattığımızda tam bir kamufle olacağız. Şöyle çantamızı atalım mesela. Tamam. Bak, çantamızı attık. Bunlar bana yeter zaten. Fazla bir şeye ihtiyacım yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birileri sıkıyor. Düştü. Şöyle yavaştan yavaştan gidip onu lootlayacağım. Adamda güzel silahlar vardı. Tam buralara doğru bir yere açıldı ama bir yerlere. Evet, M762 ve AK'si varmış. AK'yi alalım. Şunları atalım. Şu mermileri de atalım. Başka alacağımız bir şey yok.
Tamam. Şu çantaya atalım. Çanta beyaz çünkü. Çanta git buradan. Tamam. Şu anda çantamız full dolu. Çok güzel bir loot'umuz var. Bunu atalım. Evet. Şu kulübenin içine gidip pusacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kulübenin içinde bayağı bir pusacağım. Şöyle kapıyı örtelim, yatalım. Arkadaşlar ben bu kulübenin içinde bayağı pusacağım. Şimdi bak kalan 75 kişi. Leşimiz de 2. Bunları unutmayın arkadaşlar. Şimdi geliyoruz.